Trump kritik göreve Türk doktoru getirdi. Amerika Birleşik Devletleri Senatosu, Başkan Donald Trump'ın Medicare ve Medicaid Hizmetleri Merkezleri, CMS, direktörlüğüne aday gösterdiği Türk kalp cerrahı Mehmet Öz'ü onayladı. Senatoda yapılan oylamada, 53 evet oyuna karşı 45 hayır oyu alan Öz, böylelikle CMS direktörlüğüne getirildi. İlk Türk oldu. Ülkedeki yaşlılara ve düşük gelirli gruplara sağlık hizmeti sunan en üst kurumları yönetecek olan Öz, bu göreve getirilen ilk Türk oldu. CMS, 160 milyon Amerikalı için yıllık 1 trilyon dolardan fazla harcamayı kapsayan sağlık sigortası işleyişini denetliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Medicare, 65 yaş üstü yaşlılara sağlık hizmetleri sunan federal bir sağlık sigortası. Medicaid ise düşük gelir grubuna sağlık sigortası hizmeti veren federal ve eyaletler arası ortak programı içeriyor. 300 kişi işten çıkarılacak. Amerika Birleşik Devletleri basınında Öz'ün direktörlüğünün, Trump döneminde yaşanan federal küçülme kapsamında, sağlık programlarının çalkantılı döneme gireceği bir zamana denk geldiğine dikkati çekildi. CMS'de, bu dönemde sağlık hizmeti maliyetlerinin düşürülmesi kapsamında yaklaşık 300 çalışanın işten çıkarılması bekleniyor. Her düzeyde uygulanabilir, Medicaid vurgusu. Geçen ay Senato Finans Komitesi tarafından düzenlenen oturumdaki konuşmasında, Öz, Amerika Birleşik Devletleri'nde sağlık sigortası programlarının uygulanabilirliğini sağlamanın gerekliliğine dikkati çekmişti. Hastaların bugün ve gelecekte hastalanmaları durumunda onları koruyacak kaynaklara sahip olmalarını sağlamak istiyorum. Medicaid'i korumanın yolu, her düzeyde uygulanabilir olduğundan emin olmaktır, demişti. Bir hekim olarak geçmişinden ve kazandığı 10 Emmy ödülünden bahseden Öz, yönetmek istediği CMS kurumunun hedeflerini, bu çerçevede Amerikalıların yaşam beklentisini iyileştirmenin önemini vurgulamıştı.